Herkese merhabalar. Seher'le Yemek Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayva reçeli yapıyoruz. Rengini tamamen çekirdeklerinden alan bu doğal ayva reçeli inanın kışın vazgeçilmeziniz olacak. Hadi tarife geçelim o zaman. İlk olarak ayvalarımızı yıkadıktan sonra güzelce soyalım. Soyma işlemi bittikten sonra ayvaları ortadan ikiye ayıralım. Çekirdeklerini, sert kısımlarını, çürük olan yerlerini güzelce temizleyelim. Benim ayvalarım köyden geldiği için bu şekilde. Siz ayva alırken ekmek ayvası yumuşak olanından, çürük olmayanından alırsanız işiniz daha da kolaylaşacaktır. Şimdi ayvalarımızı güzelce doğrama işlemine geçebiliriz. Ayvalarımızı isterseniz küp küp, isterseniz üçgen şekilde ama küçük olacak şekilde güzelce hepsini doğrayalım. Ayvaları limonlamamıza hiç gerek yok. Çünkü zaten bizim istediğimiz ayvaların kararması ve renginin koyulaşması. Bu yüzden ayvalarınız kararıyor diye hiç korkmayın. Ayvaların miktarını kilo olarak ölçemediğim için size bir ölçü verebilmek adına ayvalarımı kaselerime doldurdum. 5 kase oldu küçük kaselerle. Benim bu kaselerim bir su bardağı ölçüsüne denk geliyor. Siz de ister kaseyle isterseniz de bardakla ölçebilirsiniz. Ben 4-5 adet kaseye 3 kase şeker kullandım. Şekerini de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Pişirirken ağzınızı alın bakın. Eğer şekeri az gelirse sonradan ekleme yapabilirsiniz. Ayırmış olduğum çekirdeklerini ve 4-5 adet karanfili de bir bez parçasına bağladım, bir tülbent parçasına. Onu da içerisine bırakıyorum pişirirken. Ve ayva miktarının üzerini geçmeyecek şekilde tam ayvaların hizasına gelecek şekilde su eklemesi yapıyorum. Şimdi tenceremizi ocağa alalım. Önce harlı ateşte kaynayana kadar harlı ateşte yakalım altını. Kaynadıktan sonra ocağın en kısık gözüne alalım. İçerisine de bir adet tarçın ekleyelim ki tarçın çok güzel aroma verecektir. Ve ara ara kontrol edelim.
Şu an ayva reçelimize tam bir saat oldu. Rengi hafiften kırmızılaşmaya başladı. Şu an 1,5 saat oldu. Rengi gitgide dönmeye başladı. Tarçınımı içerisinden alıyorum. Çok fazla acılık katmasın diye. Ve pişirmeye devam ediyorum. İndirmeye yakın yarım saat kalaraktan içerisine bir yemek kaşığına yakın limon suyu ekliyorum. Ayva reçelimizi aralıklarla karıştırıp kıvamına bakalım. Çok aşırı katı olmasını beklemeyelim. Çünkü reçel durdukça koyulaşacaktır. Soğuk bir tabakla kıvamını kontrol edebiliriz. Hafif jel kıvamına geldikten sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Benim reçelim yaklaşık 2 saat 20 dakikada pişti. Şimdi içerisindeki çekirdeklerini çıkarabiliriz. Ve ayvamızı şişelere sıcakken bölüp ağzını kapatabiliriz. Önce servis tabağımıza alıyorum. Bakın şu anda cıvık gözüküyor ama soğuduktan sonra kıvamını göreceksiniz siz de. Evet, bu harika reçelin inanın tadı da o kadar lezzetli oldu ki böyle çok aşırı tatlı değil. Karanfilin ve tarçının verdiği aromayla da harika bir lezzet haline geldi. Küçük şişelerle 3 şişe reçelim çıktı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.